Şimdi e, sosyal sıkıntı nasıl oluşuyor? Yani neden oluşuyor? Buna baktığımız zaman aslında çocukluk döneminde bizlere yüklenmiş olan birçok düşünce, inanç ve deneyimler var. Kimi zaman da travmalar var. Sosyal sıkıntı işte bütün bunların hepsiyle şekillenen bir durum. Başarı, mükemmeliyet, güç, kontrolle ilgili birçok yükleme var hepimize. Ee, öyle bir şey oluyor ki küçücük çocuk ona yüklenen bu başarı, mükemmeliyet, güç, kontrol gibi kavramlarla ilgili şöyle bir algı içine giriyor. Diyor ki ben böyle olmalıyım ve bunun dışındaki şeyler, yani ya mükemmel olmalıyım, çok başarılı olmalıyım ya da ben bir hiçim. Çok güçlü olmalıyım ya da her şeyi kontrol edebilmeliyim ya da ben bir hiçim gibi bir algı içine giriyor. Şimdi bu kavramlara çocuklukta yapılan bu abartılı vurgular nedeniyle ne oluyor? Kişi tam zıttı kavramları yargılamaya başlıyor. Örneğin ona çok başarı vurgulandıysa başarısızlardan nefret ediyor, onları yargılıyor. İşte mükemmel olmalısın dendiyse sıradan insanlardan uzak duruyor ya da yargılıyor. İşte zayıfları yargılıyor, benzeri bir takım kavramları yargılıyor. Aslında ne dedik? Biz e, hepimiz insanlar olarak iki kutupluyuz. Yani kimi gün e, güçlü hissediyoruz, kimi gün çok zayıf hissediyoruz. Kimi gün başarı odaklıyız, kimi gün de ya boş verelim gitsin diyoruz. Şimdi böyle baktığınız zaman tek bir kutba doğru yapılan bu vurgular kişiyi diğer insanları yargılamaya itiyor. İşte bu yargılama ve yargılanma konusu sosyal anksiyetede tam merkezdeki konu. Bunu size daha sonra daha detaylı anlatacağım. Şimdi bu kavramlarla büyütülen çocuklar ne yapıyorlar? Desteğe ihtiyaç duyduklarında bunu alamıyorlar. Zayıf hissettiklerinde ya da üzgün olduklarında işte yargılanma, dışlanma, küçük düşme korkusuyla bu konularda hep uzak duruyorlar. İşte bu süreçte sosyal anksiyete yerleşiyor. Şimdi bu hedeflere odaklanan çocuk ergenlik ya da yetişkinlikte ana odaklanamıyor. Yani ne demek istiyorum? Onun için sosyal ortama girmek demek, e, yargılanmak demek. O açıdan ana odaklanıp yapması gereken sosyal ilişkiye ya da sosyal aktiviteye odaklanmak yerine sıkıntıya odaklanıyor. İşte başkalarının gözünde nasıl göründüğüne odaklanıyor.